Sülasi yani mazisi üç harfli olan babların birincisi Nasara, Yansuru, Nasran'dir. Nasara, Yansuru, Nasran, Nasurun, Mansurun. Nasara, ma nasara, Nasara, ma lem yansur, Nasara, lemma yansur. Ma nasara, lem yansur. Yansuru,
Yansuru.
Yansuru, la yansuru. Yansuru, ma yansuru, yansuru, len yansura. Liyansur, unsur. Ya, la yansur, la tansur. Ya nasara mazi o yardım etti. Yansuru muzari o yardım eder, o yardım ediyor, o yardım edecek. Nasran mastar yardım etmek. Na, men, nasirun ismi fail yardım eden, yardım edici. Mensurun ismi mef'ul yardım edilen. Nasara ma nasara o yardım etti, o yardım etmedi. Nasara lem yansur o yardım etti, o yardım etmedi. Nasara lemma yansur o yardım etti, o hala yardım etmedi, o henüz yardım etmedi. Ma nasara lem yansur o yardım etmedi. Yansuru la yansuru o yardım eder, o yardım etmez. Yansuru ma yansuru o yardım ediyor, o yardım edecek, etmiyor. Yansuru len yansura o yardım edecek, o yardım etmeyecek. Liyansur unsur o yardım etsin, sen yardım et. La yansur la tansur o yardım etmesin, sen yardım etme. Yansuru unsur o yardım ediyor, sen yardım et. La yansur ru la yansuru o yardım etmez. La yansur o yardım etmesin. La tansur sen yardım etme.